Herkese merhabalar sevgili BEYAZAY ailesi. 15'te 10 programına hoş geldiniz. BEYAZAY ailesi olarak yeni bir formatta yeni bir camiayla karşınızdayım, öyle söyleyeyim. 15 dakikalık bir programda 10 soru cevap yapacağız konuklarımızla. Vaktimiz kısıtlı olduğu için ben hemen sözü uzatmadan konuklarımıza vermek istiyorum. Önce konuklarımızı tanıtacağım. Bu haftaki konuğumuz BEYAZAY, Türkiye BEYAZAY Derneği'nin 15'te 10 programının bu haftaki konuğu Denizli Şube Başkanımız, Türkiye BEYAZAY Derneği Denizli Şube Başkanı Dilek Yüksel Kahveci ve iki yönetim kurulu üyesi de yanında. Dilek Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Denizli'den iyi akşamlar, herkese saygılar, sevgiler diyorum. Ne mutlu bu geceyi bize ayırdığınız için.
Biz de sizinle birlikte yayın yapmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Yönetim kurulu üyelerimiz Ali Bey, Ali Katrancı ve Gülsiye Bıçak Hanımefendi de bizimle birlikte. Sizler hoş geldiniz.
Hoş bulduk Feyza Hanım.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Umarım her şey yolundadır, bir sıkıntı yoktur. Herkes iyi mi?
Gayet iyiyiz.
Gayet iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Güzel. Beyazay'la birlikte umarım her şey daha iyi olur. Engelli arkadaşlarımızın hayatları umarım daha iyi olur. Hemen çok lafı uzatmak istemiyorum. Dilek Hanım, sizden başlayalım. Önce Dilek Yüksel Kahveci kimdir? Denizli'de neler yapar BEYAZAY adına? Denizli Bey, önce sizi, sonra da Denizli Beyazay'ı hemen tanıyalım.
Dilek Yüksel Kahveci ben. 7 yıldır Denizli Şube Başkanlığı yapıyorum. Sosyal yardımlaşma mütevelli heyet üyesiyim aynı zamanda. Hem il ve ilçede sosyal yardımlaşmada mütevelli heyet üyeliği yapıyorum. Kendi işim var. İki tane de oğlum var. Birisi özel, Allah bir lütfu diyorum ben hep özel çocuklarımıza. Bu şekilde Beyazay'ın içinde ve bütün çalışmalarında bizzat birlikte yolumuza devam ediyoruz.
Yolunuz açık olsun. Ali Bey, hemen size geçelim. Sizi de kısaca tanıyalım.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ali Katrancı, Pamukkale Üniversitesi'nde doktora eğitimime devam ediyorum. Aynı zamanda planlama uzmanı olarak çalışıyorum Pamukkale Üniversitesi'nde. Türkiye BEYAZAY Denizli Derneği Denizli Şubesi'nde de yaklaşık 4,5 yıldır gönüllülük faaliyetlerini yürütüyorum. Tekrardan bize bu imkanı sağladığınız için ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Gülsiye Hanım.
İyi akşamlar diliyorum ben de. Ben Gülsiye Bıçak, Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. 7 yıldır Denizli Beyazay'da görev yapmaktayım yönetim kurulu üyesi olarak. Ve bu dernekte yer aldığımız için öncelikle Dilek Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Onun vesilesiyle bu yönetime girdik ve tabii ki Lokman Başkanıma da teşekkür ediyorum. Size de bu fırsatı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz bizlerle birlikte olduğunuz için. Allah emeklerinizin karşılığını versin. Umarım her attığınız adım engellilerin yüreğine değsin, onları mutlu etsin inşallah.
İnşallah.
Hemen yakın zamandan başlamak istiyorum. Yakın zamanda güzel bir etkinliğe imza attınız. Bir kahvaltı programınız vardı galiba. BEYAZAY daha çok engellilerin yaşam kalitelerini arttırmak, özlük haklarını genişletmek ve o hakları korumak adına bir şeyler yapsa da bazen tabii ki ihtiyaç karşılama noktasında da bazı adımlar atabiliyor. Siz de bu anlamda bir kahvaltı programı düzenlediniz geçen hafta. Hemen o kahvaltı programından bahsedelim mi biraz? Dilek Hanım.
Evet, Denizli Şubesi olarak bizler zaman zaman faaliyetlerimizi yapıyoruz. Sosyal faaliyetleri çok önemsiyoruz. Bu pandemiden dolayı bizler maalesef hayırseverlerimizle buluşamamıştık. Bir program yapalım, hem hayırseverlerimizle buluşalım, hem de buradan gelen gelirle de bir amaca ulaşalım istedik. Neler yaptı? Birçok şey önümüze koyduk. Neler yaparız? Nasıl olur? Bizim özellikle bu son günlerde yaşanan işte ekonomik krizler, üniversitedeki çocuklarımızın ev bulmaları, yurt bulmalarını bu geçen yıl bu sorunları yaşadık. Dolayısıyla bu sorunlardan yola çıkarak özellikle bir de engelli kardeşlerimizin bu sorunları ekstra fazlasıyla yaşadığını düşünerek biz dedik ki buradan gelen gelirle bizler üniversitede eğitim gören engelli çocuklarımıza eğitimine katkı verelim. Bu anlamda da hızlıca çalışmaya başladık. Feyza Hanım, aslan yattığı yerden belli olur mantığıyla denizin en güzel mekanını ben orada tabii bizim engelli misafirlerimiz de vardı ve veren el kısmı da vardı. Yani bugüne kadar bize bağış yapan adamlarımız, protokolümüz. Dolayısıyla biz bunları da denizin en güzel mekanıyla anlaşarak bilet satmaya başladık hızlıca ve biletler sadece yeterli olmayacağını düşünerek bizler protokolün arkasına yani salonun çeşitli yerlerine asmak üzere Brandaların üzerine reklamlar aldık. Bunlar iş insanlarından gelen reklamlar, şirketleri olur veya çalıştıkları alanlar neyse onun reklamını, logosunu koyarak biz onlardan reklamları aldık. Ve salonun bir kısmına da satış standları koyduk. Yani takı standlarımız vardı, işte network standımız vardı, güzellik salonu standlarımız vardı. Bunlar da orada satış yaptılar. Ve onlar da bize bir meblağ ödediler oraya katıldıkları için. Çünkü 350 kişilik bir katılımcı vardı o günü. Onlar için de hem kendilerini tanıtma hem satış yapma anlamında da cazip geldi bu fikrimiz. Bu anlamda da biz geliri yükseltmek adına bu tarz şeyleri düşündük ve hedeflediğimiz bir rakam vardı. Onun ulaşabilmek için bu tarz şeyleri kuvvetlendirmemiz gerekiyordu ve hedefimize ulaştık. Arkadaşımız 21 tane firma sponsor oldu. 5 tane arkadaşımız stand kurdu ve Denizli'nin protokolü eksiksiz katıldı. İş adamlarımız, engellilerimiz, yani veren el ve hayırseverlerimiz, hayırda yarışan hayırseverlerimiz o gün oradaydı. Çok güzel bir etkinlik oldu. Buradan gelen gelirle de çocuklarımıza ulaştık. Yani şöyle, şu anda çocuklarımızı tespit ettik ve onların üzerinde çalışmalar yapıyoruz. En kötüsünü bulmak adına, ihtiyacı en fazla kimin varı bulmak adına. Bizler bu şekilde bir yol izliyoruz. Rektör Bey de yurt dışındaydı bu program sırasında. Rektör Bey'i de tekrar ziyaret edip, rektör yardımcısının, dekanların hep bilgisi vardı. Tek tek ziyaret ettik biz onları. Ve onlar da katıldılar zaten kahvaltı programımıza. Dolayısıyla ama Rektör Bey'i bu anlamda bilgilendirmek gerektiğini düşünüyorum. Önümüzdeki haftada Rektör Bey'i ziyaret edip onu da bilgilendirdikten sonra en hızlı bir şekilde öğrencilerimize bir şekilde ulaştıracağız. Bunu aylık mı böleceğiz, ondan sonra birden mi veririz bilmiyorum. Daha onu Rektör Bey'le konuşmadan kararına varamayız dedim. Ve bu şekilde karşılığı güzel olan bir program oldu. Ben diğer şubelere de nacizane önerim. Bu tarz etkinlikleri yapmalarını nacizane öneriyorum. Ve bu tarz etkinliklerin de muhakkak adını koymak lazım. Yani derneğe gelirden ziyade tabii ki o da olacak, o da mutlaka olacak ama bir amaç için yapıyorsanız bu faaliyeti, bu tarz organizasyonları karşılığı daha fazla geliyor ve insanlar burada daha çok duyarlı oluyor. O günkü biz bilet satışlarımızda da aynı şeyi gördük. 2 tane bilet satmaya gittik, 5 tane aldılar. Atıyorum gelmediler.
Şöyle, son 7 dakikamız kaldığını uyarıyor yönetmenim. Ben hemen Ali Bey'e de dahil etmek için hemen ona da bir soru yöneltmek istiyorum. Bu proje üzerinden yine. Bu projenin sonunda hani meblağı açıklamak doğru mu, gizli mi, yoksa açıklayabiliyor muyuz, ne kadar oldu? Bir de size geri dönüşleri nasıl oldu? Yani gerek engellilerden gerek katılımcılardan geri dönüşleri nasıl oldu size?
Meblağı açıklamak doğru olmaz açıkçası. Ancak şunu söyleyebilirim. Yoğun bir şekilde biz bu proje için çalışmalarımızı sürdürdük ve bu projenin sonunda da engelli kardeşlerimizi belirledik ve bunun üzerine daha çok detaylı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Katılımcılardan yine çok yoğun bir katılımcıyla biz bu etkinliği gerçekleştirdik. Katılımcılar projenin çok güzel olduğunu ve bu tarz etkinliklerin devam etmesi gerektiğini bize geri dönüş sağladılar. Özellikle engelli kardeşlerimizin diğer engelli kardeşlerine bu şekilde bir yardım sağlayacak olmaları onlar için de çok güzel bir durum oldu. Sonuç olarak Dilek Başkanı'nın belirttiği gibi veren elin alan eli tanımadığı, bizim sadece burada bir vesile, bir aracı görevi gördüğümüz bir etkinlikti.
Evet.
Bu şekilde söyleyebilirim. Genel olarak geri dönüşler çok çok olumluydu.
Şöyle, yani veren alan el görmeyecek, duymayacak deniliyor ama ya da hayrın gizlisi makbuldür deniliyor ama biz burada bireysel yardımlarda bence bu geçerlidir ama kurumsal yapılan, dernek, vakıf gibi yapılan yardımların bence bilakis duyurulması, ilan edilmesi gerekiyor ki o kurumlar ayakta kalsın ve faaliyetlerine devam edebilsin.
Hı hı.
Sonuçta biz burada Ahmet şu kadar vardı, Mehmet şu kadar vardı şeklinde bir ilanda bulunmuyoruz.
Hı hı.
Kurumsal, dernek adına şu kadar toplanıldı, şu kadar dağıtıldı şeklinde bence söylenmesi gerekir ki insanlara örnek olsun ve güven versin diye düşünüyorum. Gülsü Hanım, size böyle bu şekilde geri dönüşler oldu mu? Kimler neler söyledi bu proje için?
Şimdi ben Pamukkale Üniversitesi çalışanıydım aynı zamanda, şu an değilim ama rektör yardımcımızın çok güzel dönüşleri oldu. Etkinliğimizin ne kadar yoğun ilgi gördüğünü ve bizi tebrik etti giderken. Yani ve birçok yöneticiden bu şekilde tepkiler aldık. Çok güzel dönüşler aldık. Tabii ki yönetim kurulu olarak toplanıp bu yardımları doğru yerlere ulaştırmak için çabalayacağız. Hani şu anda etkinliğimiz yeni bitti. Yönetim kurulu olarak toplanmamız gerekir ve bu detayları konuşup, rektör hocamızla da konuşup net bir şekilde duyurumuzu yaparız tabii ki. Haklısınız.
Tamamdır. Ben de tekrar engeller adına da diğer katılımcılar adına da teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir projeyi hayata geçirdiğiniz için büyük emek var.
Sağ olun.
Ve bu emeğin sonucunda da bir sürü yüreğe dokunacaksınız şüphesiz. Son 3 dakikamız kaldı.
Kesinlikle.
Ben hemen diğer bir soruya geçmek istiyorum. BEYAZAY Denizli Şubesi'nin enlerini çıkartırsak, tabii ki Biraz daha esprili konulara gelelim. BEYAZAY Denizli Şubesi'nin enlerini çıkartırsak, aramızda Ali Bey var, Gülsiye Hanım var. En olarak ne söyleyebiliriz? En nokta nokta Ali Katrancı. Oraya ne yazabiliriz?
Bence bizim şubemizin en zıpır, en heyecanlı, en aktif, şüphesiz hepimiz aktifiz ama biraz daha böyle en hareketlisi şahsım adına ben kendimi söyleyebilirim.
<laughs> Doğru.
Tamam. Ali Bey için Dilek Hanım ne söyler, Gülsiye Hanım ne söyler?
Kesinlikle katılıyorum.
Pardon alamadım.
Katılıyorum.
Siz en olarak en kısmında, en nokta nokta Ali Katrancı kısmındaki boşluğu ne olarak doldurursunuz?
<laughs> Noktalısına virgülüne.
Ali Bey için ne söylersiniz?
Ali Bey için şunu söylerim. Bizim WhatsApp grubumuzda en renkli, en şakacı yazıları o yazar. Ve
Tamam. Gülsiye Hanım için ne söylersiniz? Vaktimiz çok kısa kaldı çünkü.
Gülsiye Hanım çok enerjik. Onun enerjisine yetişemiyorum. Evine gidiyorum bir kahve içmeye, her yer kitap, her yer bir sürü çalışma planları.
Tamam. En enerjik Gülsiye Hanım, en renkli Ali Bey. Peki Dilek Hanım nedir? Son 2 dakikamız.
En karizmatik başkan.
Gülsiye Hanım sizden alalım. Dilek için
En karizmatik başkan ve en adil.
en karizmatik. Harika.
Hepimize eşit davranır. Yani başkanımız süper.
Adil, yani tek söyleyebileceğim kelime Dilek Başkanımız için adil olur.
Evet. Kesinlikle.
Adil.
Evet.
Bence çok isabetli, çok yerine tanımlamalar oldu. Çok teşekkür ediyorum. Muhtemelen son 1,5 dakikaya falan girdik. Galiba sizlerin böyle çok anlamlı bir fıkrası vardı. Biraz hazırlık var galiba. Son 1 dakika veda vakti diyor. Hemen fıkramızı alalım ve fıkrayı anlatan da vedayı kapanışı yapar. Ben karışmam. Kim anlatır?
Teşekkür ederiz Feyza Hanım. Sağ olun. Dilek Başkanım anlatacak.
Ben çok teşekkür ederim. Sizlerle bu şekilde kısa da olsa sohbet çok keyifliydi.
Şimdi Denizli'nin çok güzel bir ilçesi var. Bu ilçede bürokratlar çıkar, belediye başkanları çıkar, bütün işte gelebilecek iş insanları çıkar. Genelde de Tavas ilçesinden bahsediyorum. Tavaslar'da engellilerin de çok ayrı bir yere konumlandırır ve onların da hep bir görevi vardır. Onları bir ayrıştırmazlar. Şöyle konuşurlar aralarında. Engellinin bir tanesini Çin'de görmüşler. Çinliler demiş ki sen bu halinle Çin'e geldiysen diğer Tavaslar nerededir acaba demişler. Bu yüzden de ben Tavaslı arkadaşlarımızı buradan selamlıyorum. Hem yerel olsun hem küçük bir espri olsun. Bu anlamda da sürekli bunu döndürerek anlatırlar. Çok teşekkür ediyorum bu akşam bizlere ayırdığınız için. Feyza Hanım.
Ben teşekkür ediyorum bizlerle birlikte olduğunuz için. Kısa da olsa kaliteli, güzel, keyifli bir sohbet oldu. Ama maalesef format gereği 15 dakikamız var. Yönetmenim diyor ki veda edelim ve jeneriğe girelim diyor. Hepinizin Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Sevgili Beyaz tüm seyirciler, haftaya aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İyi akşamlar.